Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Bugün sizlerle oynuyoruz.
Hayır arkadaşlar. Kerem'e sözcükleri söylemeyi öğreteceğim. Kerem geç şu aydınlık tarafa. Arkadaşlar seni görsün. Evet Kerem.
Arkada merhaba.
İlk operasyon demeyi öğreteceğim. Kerem operasyon.
Bilmiyorum ki.
Operasyon. De bakayım.
Arkadaşlar.
Operasyon.
Arkadaşlar. Bilmiyorum.
Operasyon.
E, T, R, K.
Evet. Öbür kelimeye geçelim. Mıknatıs.
Dokuz.
Mıknatıs. Mıknatıs.
Bilmiyorum ki. Bilmiyorum.
Mıknatıs de Kerem.
Bilmiyorum.
Söyleyemedi.
Şimdi bir
Kerem imparator.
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 Oldu Kerem. Gel şuraya geçelim. Otur şuraya.
Olmaz.
Neden oraya yatmak oraya yatmak istemiyor mu? Evet, şimdi ameliyat de Kerem.
Ameliyat.
O kolaydı. Şimdi e, e, göktaşı de,
Gökçe taşı.
e, atom,
Okul.
antimadde,
Antimat.
antimadde,
Antimat dedim işte.
antimadde değil, antimadde.
Antimat.
Evet Kerem. Şimdi
İşte.
dedecim de, dede de Kerem. He? Dede de,
Bak gücü, gücü dedi, dedi diyor.
de de, dedecim de Kerem. Hadi. Anne de Kerem.
Anne.
Baba de.
Baba.
Ee, yastık de.
Yaptık.
Ee, sonra yorgan de.
Soğukan.
Battaniye.
Battaniye.
Spiderman.
Spiderman.
Örümcek adam.
Örümcek adam.
Don.
Don.
Kıyafet.
Kıyafet.
Ee, koltuk.
Koltuk.
Balon.
Balon.
Şekil.
Şekil.
Desen.
Desem.
Ee, hareket.
Hareket.
Televizyon.
Televizyon. Bilmiyorum.
Kerem.
Unuttum bu arada, acaba bakayım mı bana? Bu arada acaba? Patenler. Patenler burada.
Kerem paten de.
Paten.
Michael Jackson.
Nerede gidecek?
<laughs> Michael Jackson. Kerem buraya yazsana, bak burası daha rahat.
Hayır ya biliyoruz.
Kerem o zaman bak oh Kerem.
Kafanın en güzel yeri bu da. Bana bir
Ee, Reg de Kerem.
Renk.
iki bin on dokuz.
Bilmiyorum.
iki bin yirmi.
Bilmiyorum.
Eh, tamam ya, tamam.
Aa.
Zehra da tam Kerem. Zehra da.
Era. Era.
<laughs> Arkadaşım da.
Arkadaşım.
Abicim de.
Abicim.
Ab ablacım de.
Ablacım.
Apartman de.
Apartman. Ya çişim ya orada geldi. Evet. Bak. Evet. Evet. Çişimi yapıp sonra bizim eve. Sonra etrafa vereyim. Çişimi bizim eve yapabileyim.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı.
Sonra da gideyim.